Böyle aşırı motive bir şekilde girmek.
Harika. Umarım hızlaşır bu motivasyon. Neler yapıyorsunuz? Nasıl hazırlandınız?
Valla neler yapıyoruz? Bebek bakıyoruz bu aralar. Çekimler yapıyorum, işlerimizi yapmaya devam ediyoruz. Çok yoğun bir süreç nedenlere. Başka bir devam ediyoruz. Ailemizle vakit geçiriyoruz yani bu aralar. Biraz daha böyle hem çekimler hem projeler hem de o böyle aile tarafı biraz daha ailemizle genişlediğimiz için biraz böyle o
Aynen, yeni doğan bebeğimizin temposu şu anda evet ağır basıyor. Bir yandan kızımız, bir yandan yeni doğan bebeğimiz Lika. Onlarla daha fazla vakit geçirmeye özen gösteriyoruz.
Yardımcı oluyor mu bebekler konusunda?
Caner çok yardımcı oluyor. Yani hatta bu konuda aslında bazen tartışılıyor. Hani erkeklerin yardımcı olma kelimesi de takılabiliyor bazen anneler. Caner gerçekten yani eşit paylaşım yaptığını düşünüyorum. Hatta mesela bir gece ben bebek için kalkıyorum, bir gece o kalkıyor. Veya ben birkaç gün iş için seyahate gittiğim zaman tamamen göz ışığı olabilecek Caner'e emanet edebiliyorum. O yüzden Caner özellikle ikinci çocukta kendini böyle iyice açtı diyebilirim.
Daha tecrübelenmek için tecrübe.
Benim geçmiş, evet, daha tecrübelenmek için değil de benim geçmiş röportajlarıma da bakarsanız yani böyle içimde bir yerimde hep böyle bir üç istiyorum ama tabii ki daha tecrübeli olan aileler yani bir ikiyi bir görün de ondan sonra üçe karar verirsiniz diyorlar. Yani bir yerimde bir üç var ama bilmiyorum, bakalım kısmet. Yani birazcık da kader ve kısmet olduğunu düşünüyorum.
Peki efendim, çok teşekkür ederiz. İyi eğlenceler dileriz.
Teşekkürler.